Hayatında neyi değiştirmek istiyorsun? Olumsuzluklar karşısında onları reddederek bir şeyleri pozitif yönde dönüştüremezsin. Peki o zaman pozitif duygular içinde kalabilmek için ne yapmalısın? Yolunda gitmeyen şeyleri fark ederek başlayabilirsin ve sadece bunları fark etmek aslında yeterli değil. Onları fark ettikten sonra kabul etme sürecine de girmelisin. Hayatında neyi değiştirmek istiyorsun? Bu soruyu sor kendine. İşte sana bunu dönüştürmen için harika bir teknik. Fark ettiğin sorunu bir kağıda yaz ve onu daire içerisine al. Derin bir diyafram nefesiyle burundan, ağızdan vererek bu sorundan kendini özgürleştir. Bu tekniği uygularken kendine bir soru sormalısın. Bu soruyu açıklamalarda bırakıyorum. Aynı zamanda da soruyu şimdi size soruyorum. Acaba merak ediyorum. Hayatımdaki bu sorundan özgürleşmiş olsaydım nasıl biri olurdum? Eğer sen de hayatında yolunda gitmeyen şeyleri pozitif yönde dönüştürmek istiyorsan profilimdeki linkten bana ulaşabilirsin.